Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Amma ba'd. Dua'ul mütezevvic izâ dakhala ala zevcetihi leyletel ars. Muhterem kardeşlerim, bugünkü sünneti yaşama sohbetimizin konusu, insan evlendiğinde, gerdek gecesine girdiğinde yapacağı dua hakkında. Anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem kal, Peygamberimiz Efendimiz aleyhissalatu vesselam'dan buyurdular ki, İzâ tezevvece ahadukum imra'aten, sizden birisi bir kadınla evlendiği zaman, eviştara hadiben ya da bir hizmetçi, köle satın aldığı zaman, vel yehuz binasiyetiha, alnından tutsun, vel yusemmillaha azze ve cel, Cenab-ı Allah'ı tesbih etsin, besmele çeksin, vel yed'u bil bereketi, bereket ile dua etsin. Vel yekul, şöyle söylesin o dua esnasında. Allahümme inni es'elüke min hayriha ve hayri ma cebeltehu aleyh. Allah'ım ben senden bunun hayrını ve hangi cibiliyet üzerine, karakter, fıtrat üzerine yaratmışsan onun hayrını istiyorum. Ve eûzü bike min şerriha, bunun şerrinden sana sığınıyorum. Ve şerri ma cebelteha aleyh. Sen bunu hangi cibiliyet üzerine, yani karakter, fıtrat üzerine yaratmışsan, şerliyse bunun şerrinden de sana sığınıyorum. Evet değerli kardeşlerim, Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her an ve durumda dua üzeredir. Cenab-ı Allah ile kul ve Rab ilişkisi zaten malumunuz duada meydana çıkıyor. Yaptığımız her işin hayrını istemek ve şerrinden Allah'a sığınmak. Özeti bu. Arapçasını ezberleyemeyebiliriz ama hep bir şeyi satın aldığımızda, bir şeyle karşılaştığımızda Allah'ım bunun, bu durumun, bu vaziyetin, bu şeyin hayrını senden istiyorum, şerrinden sana sığınırım diye dua etmek güzeldir. Ve Nebi Said Mevla Ebi Üseyd Ebu Said Üseyd radıyallahu anh'ın azatlı kölesi gale tezevveçtü ve ene memluk. Ben memluk olduğum zamanda, yani henüz azat edilmemiş köle olduğum zaman da evlenmiştim. Ve da'utu nefara min ashabin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimizin ashabından bir bölük insanı davet ettim. Velimeye Allahu alem. Vaziyetten anlaşılıyor ki Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o zaman vefat etmişler. Ve fihim İbn Mesud, aralarında İbn Mesud da vardı ve Ebu Zer vardı ve Huzeyfe ve Huzeyfe vardı. Allah Allah, sahabenin en seskinleri.
Evet.
Bir azatlı kölenin davetine icabet ediyorlar. Bu da bir tevazu örneği.
Evet.
Toplumun en gözdeleri, en kıymetlileri. Fekalu, bana dediler ki, İzâ dakhala aleyke ehlük, ehlinin üzerine girdiğin zaman fesalli rek'ateyni, iki rekat namaz kıl. <laughs> Düğün gecesi. Evet, bizim örf ve adetlerimiz demek sünnete dayanıyor idi.
Evet.
Fesalli rek'ateyn, iki rekat namaz kıl. Sümme sonra selillaha min hayri ma dakhala aleyk. İşte evlendiğinin hayrını Cenab-ı Allah'tan iste. Ve ta'avvez bihi min şerrihi, şerrinden de Cenab-ı Allah'a sığın. Sümme şe'nüke ve şe'nü ehlik, sonrası da ehlinle sizin aranızda dediler. Ve kâle İbn Mesud radıyallahu anh li'ebi Hariz mi okunur, Huriz mi okunur? Hareketsiz olduğu için bilemiyorum. Öyle her ikisini de söylemiş olayım. Ona dedi ki İbn Mesud radıyallahu anh, Kul, şöyle söyle. Allahümme barik li fi ehli. Allah'ım ailemde, ehlimde bana bereket ver. Onları mübarek eyle. Ve barik lehum fi fiyye. Benim hakkımda da onları bereketlendir, hayırlı eyle. Allahümme ecma beynena ma cemaate bi hayır. Allah'ım bizim aramızı hayırla buluştur, birleştir. Ve farrik beynena izâ farrakta ile hayır. Ayırırsan da aramızı ayrıldığımız zaman hayırla ayır. Yani her halükarda bize hayır ihsan eyle, bereketini ihsan eyle. Evet, bizi onun şerrinden, onu bizim şerrinden muhafaza eyle. Ne güzel dua bunlar.
Konu evlilik olunca çok konuşmak istemiyoruz. Nazik bir konu. Tercümeyle yetinelim bugün inşallah. Allah Celle Celaluhu bizi de ailemiz, çoluğumuz, çocuğumuz, dostlarımız, konumuz, komşumuz arasında hayırlı eylesin. Onların hayrını bize göstersin, bizim hayrımızı onlara göstersin. Onları bizim şerrimizden korusun inşallah. Onlar şerli insanlar değil, bize bir şer etmezler. Ederlerse komşunun eziyetine sabretmek lazım, şikayetlenmeden. Rabbim muvaffak eylesin. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.